Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine zombilerin etrafımızda cirit attığı, hatta bizi öldürmek için birbirleriyle yarıştığı bir oyun olan Left 4 Dead 2'ye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oteli bitirdik, sokakları bitirdik. Sıradaki tek oyunculu modda abi neydi? Alışveriş merkezi. Alışveriş merkezi. Karakter her zaman gibi poğaça alıyorum ve oyuna başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu arada videomuza like atıyorsunuz. Her şey karşılıklı arkadaşlar. Ben oyuna giriş yaparken siz videoma like atıyorsunuz. Oyun yükleniyor bakalım. Oyun yüklensin ve alışveriş merkezinde bakalım başımıza neler gelecek abi. Neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Önceki bölümleri izlemediyseniz de yukarıdaki i butonu var bakın. İ butonu. Hemen bu tarafta üstte, üst tarafa doğru i butonu var. Ona basarak önceki bölümleri izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada farklı senaryolar varmış. Tek başına oynayabileceğin. Onların sakin beyler.
Let's go find the evacuation center. I'm already sick of this place.
Şu an sesler başladı ya.
Cedar's got to be around here somewhere.
Gıcık ediyorlar beni.
Let's find this evac and get out of here.
Şuradan ben bir silahlarımı alayım. Abi. Ne yapayım lan? Bu mu? Oğlum. Bu mu? Şuna bir bakayım abi. 180'e şey var, mermisi var. Şunun 360, tamam. Ben şunu da alayım. Şunu da alayım abi. Okey. Pompalı istemiyorum. Lan o nasıl içeri girdi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Beyler. Şöyle kapıya doğru gelin. Kapıya doğru gelin. Oha. Oh. Hop. Güzel. Kapıya doğru bekliyorum sizi. Gelin bakın. Işık yapıyorum. Sinyal. Sinyal var. Ulan. Huu. Direkt üstüme koşması güzeldi. Abi ben bizimkilerden şey beklerken. Gel oğlum. Hop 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 hop. Şu kapıyı temizleyelim. Gelin abi. Dışarı çıkın bakayım.
Man, I love malls. I do. Once I was in this mall up in Atlanta, and these guys were dancing for like money.
Şurada ne var? Abi burası çok kalabalık. Burası çok kalabalık. Şunu bir atayım. Hepsi ona toplansın. Hepiniz ona, hepiniz ona, hepiniz ona, hepiniz, hepiniz. Koşun, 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 koşun. Güzel. Kalanları da biz temizleriz abi. Kaç kişi kaldı ki? Ses, ses, ses. 1, 2.
Reloading!
Popil. Şurada gelen var. Şunu bir göreyim.
I know you shot.
They just beat my ass!
Kalk oğlum. Takım arkadaşlarıma ateş etme diyorsun da oğlum o kalabalıkta görebiliyor muyuz kim nedir ne değildir?
Reloading.
Hop. Temiz. Beyler yürüyün. Yukarıdayım. Yukarıdayım. Gelin böyle. Yukarıdan geliyorlar. Şurada var. Bak.
Reloading.
O da indi.
Reloading.
Karşıdan gelenler var. Abi deli gibi geliyorlar. Yukarıda kalmayı her zaman severim. Şurada bir yavru var bak. Şuradaki yavruyu indirelim. Bu arada Left 4 Dead videolarını gerçekten çok sevdiniz arkadaşlar. Onun da farkındayım. Şuradan geliyor. Kız! Yol dururken niye oradan geliyorsun? Arkanızı ben mi kollayayım? Arkanızı ben mi kollayayım? Baba indirelim şunu. Şarjör dolu.
Up this escalator.
Gelin. Gelin.
Reloading.
Hop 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 hop. Abi bayağı iyiler, bayağı iyiler, bayağı iyiler. Ben yukarıda durmak istiyorum. Yukarıda durunca daha
Reload. Watch out!
net yakalayabiliyoruz. Oha!
I'm impressed.
Reloading.
Uçtu uçtu kuş uçtu. Uçtu uçtu zombi uçtu abi. Ve biraz yavaş gidiyorum ama
Reload.
Hello. Gelin bakayım şöyle. Oğlum.
That was mine.
Güzel. Rachel öldürdü abi zombiyi. Şuradan gidiyoruz.
Reloading.
Arkamızdan mı geliyor? O ses neydi? Hop!
Talk.
Lumber. Abi bayağı kalabalık geliyorlar. Gelişlerinin sesinden belli. Hop! Şurayı alın abi. Şurayı alın abi. Şurayı geçirmeyin abi. Şunu bir alayım, bu neymiş?
I know one thing.
Ağrı kesici. İşime yaramaz.
I'm grabbing pills.
Yarar ama niye yaramaz? Nereden geliyor baba?
Through here.
Grabbing a shot.
Adrenalin almayacağım. Adrenalin almayacağım. Gelin lan. Magnum tabanca da istemiyorum.
Yeah, you are gonna kill some zombies with me.
Temiz. Şunu indir. Oha!
Hey!
Benim üstüme nasıl şey yaptın, atladın lan oradan.
Down that escalator.
Reloading.
Şurada var. Şunu indir bir abi.
Reloading.
Alışveriş merkezi daha zorlu geçecek. Gel oğlum, magnum tabanca istemiyorum. Yukarı mı aşağı mı? Arkadaş yukarı mı aşağı? Gelin lan. Gelin gelin. Bekleme yapmayın. Gelin. Hep birlikte gelin.
Reloading.
Allah'tan bilgisayarlar beni güzel takip ediyor. Gençler. Bu taraflara geçiş yok değil mi? Lan. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Aşağı. Buralardan geçiş yok. Aşağı ineceğiz. Aşağı. Aşağı doğru.
I'm a reload.
Gelin. Amarillo. Amarillo. Amarillo.
Reloading.
Amarillo.
Hey, watch out!
Amarillo. Bu taraftan geliyorlar. Bu taraftan. Bu tarafa kimse görmüyor. Bu tarafa kimse görmüyor. Bu tarafa kimse görmüyor. Bu tarafa neden kimse görmüyor?
Reloading!
Hop, mermi bitti. Mermi bitti. Aferin size. Aferin size. Hep birlikte hareket etmeliyiz. Beyler. Beyler. Hep birlikte. Vallahi ayağını uçururum. Gelin lan. Gelin beyler. Beyler gelin. Bir şey geliyor. Ben şöyle bir yukarı doğru çıkayım.
I'm not a zombie. Shoot the charger!
İndirdim, indirdim, indirdim. Sıkıntı yok. Hop, bana mı geldiniz lan? Hepiniz bana mı yürüyorsunuz? Oğlum. Hepiniz bana mı yürüyorsunuz lan?
I hope the food court's okay.
Okey, okey. Sıkıntı yok. Gelin, gelin, gelin.
I'm gonna take the assault rifle.
Oo, bu güzelmiş lan.
Reloading.
Sesi hoş. Hızlı gelin.
Evac this way.
Reloading.
Geliş, geliş, geç, geç, geç. Abi bu tüfeğin mermisi çok iyiymiş. Sesini sevdim. Hop. Nereden? Hop.
Hunter's got coach.
Nick. Aferin Nick.
All right now, you in charge.
Reload.
Reloading.
Baba güzelsin, baba güzelsin.
Red coming!
Lan. Lan sen orada bir geberirsen sana zahmet, bize doğru gelme abi.
Adrenaline shot here.
Reload.
Adrenalin istemiyoruz.
Grabbing a shot.
Devam ediyoruz. Ve beni çay. Ve beni çay.
Oh, you got out of
Geberiyorsun. Gelin lan. Gel baba, gel baba, gel baba. Aa, buradan çıkamıyor mu? Çıkamaz olur muyum be? Çıkamaz olur muyum be?
Reloading.
Çıkamaz olur muyuz? Burayı bak şunları abi uzaktan indir, uzaktan indir. Reload. Gel abi yukarı gidiyoruz. Gel. Gelin beyler.
Reloading.
Reload.
Reloading.
Oh shit, I hear a jockey.
Reloading.
Hop.
Jockey! Jockey!
Buradan mı geliyorlar? Buradan mı geliyorlar? Buradan, buradan, buradan.
Heads up.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geleni indiriyoruz, geleni indiriyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sen orada bir kalırsan bebeğim.
Reloading.
Abi var mı başka aşağıdan gelen? Abi aşağıdan gelen şarjör de indi. Gelin arkadaşlar.
Reloading.
Reloading.
Gelin arkadaşlar. Şurada bir
Over this door.
baba
I'm gonna give that witch something to cry about. Everyone, lights out.
exit diyordu ya, buraya girsek mi ki? Gençler burası sanki tuzak gibi duruyor ha. Çok güvenemedim ya. Abi oraya çok güvenemedim. He? Mecbur mu orası? Sanırım mecbur orası. Abi ne bileyim tuzak gibi geldi bana. Gelin gel. Baba gel. Baba gel. Bunları nasıl üstümüze çektik?
Ooh, all right.
Ellis Smoker'ı öldürmüş gençler.
I'm a reload.
Oo! Oğlum benim seni öldürmem lazım. Çoktan öldürmem lazım.
Yes!
Hey, watch out!
Bana gelene kadar hiç mermim sekmedi be. Hepsi üstündeydi.
Reload.
Willow. Hop hop.
Reloading.
Willow. Beyler burası son durak. Bu tarafa gidiyoruz. Hop. Şuraya bir çıkayım. Sen. Abi bak yine bir kadın ağlaması. Bu var ya. Melek mi? Ha cadı cadı. Cadı cadı. Nasıl yani? Nasıl yani?
You're not dead yet.
All right, thanks.
They sandstorm or something.
Reloading.
I pay to the right.
Nasıl yani?
Oh, yeah.
Anlamadım ya.
Yeah.
Abi orada bir şey oldu anlamadım. Willow. Gelin. Willow. Willow.
Search these rooms. Might be something we can use.
Bebeğim. Ne haber? Ne haber? Şurada var bak. Kafanı kafana indiririm. Willow yürüyün lan. Emir veriyorum size. Oo. Güzel.
Hunter! Hunter's on Nick!
Reloading.
Çabuk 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 çabuk. Kimi? Nick. Nick'i mi iyileştireceğim?
Shit.
Nick. Gel buraya Nick.
You gotta quit moving.
Dur.
Stop moving so I can heal you.
Hold on. I got something for you.
Dur şey mi iyileştiriyor? Dur dur tamam. Şey iyileştirdi ben değil.
Okay.
Oğlum bende mermi kalmadı ha. Willow.
Beyler kusura bakmayın. Hah şuradan.
Hey, ammo here.
I can always use these.
Abi burada bir şey var.
Get ready, the alarm is gonna sound.
Ne taraftan geliyor? Hadi yürüyün.
Someone turn off the alarm.
Yapma. Yapma.
Reloading.
Abi hepsi buraya dolacak şimdi. Yapma. Hepsi buraya dolacak.
Reloading.
Üçüncü katta kararımı devre dışı bırak. Nereden?
Go.
Abi anca böyle giderim. Abi anca böyle giderim. Lan oğlum beni kurtarın lan biriniz. Abi bu şey olayı sıkıntı, şey olayı sıkıntı, alarm olayı sıkıntı. Hepsini çekti bize. Hoppa gelin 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 gelin. Baba şuradan gideceğiz. Dur dur.
Reloading.
Bak şurada şey var, tamam. Yürü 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 yürü. Yürü abi yürü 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 yürü. Üçüncü kat.
Keep going.
Sanırım üçüncü kat burası mı abi? Yürü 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 yürü.
Reloading.
Arkamda yoksa sıkıntı yok.
Reloading!
Oğlum kurtarın beni.
Don't stop.
Abi çok deli girdik buraya. Çok deli girdik buraya.
Reloading!
Çok deli girdik buraya.
We've got to turn off that alarm.
Heads up.
Heads up!
Got it.
Reloading. My ears ain't never gonna stop ringing.
Oo.
Defib unit here.
Reloading!
Ölü canlandırıcıları çağırmak için de...
Reloading!
Ne? Dur oğlum ne defibrilatörü?
Weapons here.
Reloading.
Bir saniye bir saniye bir saniye.
Gotta reload.
Reloading here!
I'm a reload.
Abi.
We got guns.
Şunu bir al.
Reloading!
Reloading.
Gelin lan. Gelin oğlum gelin. Baba ne düşünüyorsun sen? Baba ne düşünüyorsun? Bir uzak durun. Bir daha alsın ora. Bir daha alsın ora. Abi şu zehir bir gitsin.
Reloading.
Reloading. Takip edin beyler.
Down here.
Abi çok da güvenemedim. Baba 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 baba. Buradan gelecekler. Buradan gelecekler. Baba şöyle yapalım.
Fire in the hole!
Gelin lan. Gelebiliyorsanız gelin. Arkadan mı önden mi?
Reloading.
Oradan mı geliyorlar? Ben şuradan tahmin diye etmiştim ama. Tamam. Boştan yere attık abi. Molotof'u boştan yere attık. Reloading.
Boomer!
Dibimizde mi patlayacaksın sen? Dibimizde mi patlayacaksın sen?
Reloading.
Abi defibrilatörümüz var ama şurada bir şey var ama ondan önce şunları bir gebertelim. Şunları bir gebertelim abi.
Grabbing a pipe bomb.
Reloading.
Abi şurada da bir şey var.
Yeah, that'll hold me.
Şu ne abi?
I'm grabbing pills.
Ondan.
Shoot it!
Reloading.
Oğlum bir şey oluyor.
We cannot be shooting each other.
Reloading!
Oğlum geberin lan geber.
Reloading!
Dur dur dur, sakin sakin.
Damn.
Temizledik mi beyler?
Jesus, I knew it.
There's nothing here.
Reloading.
Here you go. Had no use for this anyhow.
Şu an herkes birbirine bir şey basabilir mi?
Oh yeah, that's what I'm talking about.
I'll hold on to these pills.
Take it. Hell, I don't need it.
Al da iç lan. Al da iç. Nick. Nick'i bu kaçıncı kurtarışımız bilmiyorum abi.
Listen up.
Bak yine cadı var burada.
Looks like we're gonna have to get out of the city on our own.
Up this escalator. We got a witch.
Cadı var abi, cadı.
Boomer!
Reloading.
Can I find me some real first aid?
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Yukarı mı aşağı mı abi? Ne diyorsunuz? Bu cadı çok pis ya. Cadıyla uğraşmayacaksın abi.
Hey, I'm reloading.
Bir yerden çok pis bir ses geliyor ama daha çözemedim abi. Nereden geliyorsa o sesi daha çözemedim. Ben şöyle gelin. Arkadaşlar nereden geliyor? Tamam, saatli bomba daha iyi. Saatli bomba daha iyi. Aşağıya mı iniyoruz?
Beyler çok karanlık değil mi burası ya? Abi çok karanlık. Şuradan şunu bir indir bakalım. Rochelle, öbürleri nerede Rochelle? Ha?
Go! Incoming!
Kaç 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 kaç.
Go!
Kaçın beyler, beyler kaçın. Çok fazla asit var, kaçın. Abi burada geçiş yok. Buradan gitmeyeceğiz o zaman. Gelin bakayım şöyle. Şu köşeden şu tarafı takip edelim. O zaman aşağı mı yukarı mı belli olur. Abi buralardan da geçiş yok. Oğlum ne diyorsun lan? Tamam gelin beyler. Beyler gel, beyler gelin. Rochelle, Alice gelin bakalım. Üst kata çıkacağız, gelin.
Got it. All right, Coach.
Kızım koşma koşma. Koşma, ayağın kayar düşersin. Kaç kere diyeceğim ben sana koşma diye. Koşmayın abi. Bak bu ne oluyor lan? Yürü git.
A hunter's got Coach.
Nick aferin. Adam olacaksın, adam olacaksın Nick. Oğlum şu mu ağlayan ya? Çok sinirimi bozdu benim. Sesi duyuyor musunuz siz arkadaşlar bilmiyorum ama çok sinir bozucu bir ses. Sığınağa gir. Aa bitti mi? Bu kadar mı?
Hey, y'all. I need some help.
Lan kutuda kaldırın lan beni.
Did this seem like a good idea to you at some time?
Kaldırın beni. Abi sığınağa girin.
Thanks.
Sığınağa girin. Sığınağa girin. Sığınağa gir.
Made me proud out there, people.
Güzel. Güzel arkadaşlar. Şey de bitti. AVM. AVM de bitti. Sırada Aktivum bölümü var. Eğer iyi bir like atarsanız sıradaki Aktivum bölümü hemen gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.